Çoğu insan bir sabah uyandığında ya da gün içerisinde ilerleyen saatlerde ağır bir iş yaptıktan sonra boynunda ağrı ve boyun hareketlerinde zorluk hissetmiştir. Çoğunlukla ağrı ve sertlik kendiliğinden bir hafta içinde geçer. Bununla birlikte boyun tutulmasında neler yapılacağını bilmek hem iyileşme sürecini hem de kişinin duyduğu ağrıyı azaltması açısından önemlidir. O yüzden boyun tutulması başı bir yöne doğru hareket ettirirken ağrı ve zorluk hissedilmesi olarak tarif edilebilir. Boyun tutulması bazen baş ağrısı, omuz ağrısı veya kol ağrısıyla birlikte olabilir. Boyun tutulması sonrasında birey yana ya da omzunun üzerinden arkaya bakmak için bütün vücudunu döndürmek zorunda kalır. Boynun tutulmasının en yaygın nedeni kas gerilmesi veya yumuşak doku burkulmasıdır. Boyun tutulması belirtileri nelerdir? Boyun tutulduğunda kişi başını belirli bir yöne doğru çevirdiğinde hareketini kısıtlayan bir ağrı hisseder. Kişinin hissettiği bu ağrı keskin, genel ya da yaygın bir ağrı olabilir. Keskin ağrı. Bu ağrıda kişi tek bir noktadan bıçak bastırıyormuş gibi hisseder. Bu ağrı boynun alt seviyelerinde daha fazla görülmektedir. Genel ağrı. Bu ağrı tipinde genel değil, boynun bir bölgesinde ağrı vardır. Yayılan ağrı. Bu tip ağrıda bir sinir boyunca boyundan omuzlara ve kollara doğru yayılan bir ağrı hissedilir. Sinir ağrısı çoğu zaman yanma şeklinde hissedilir. Karıncalama, uyuşma ve zayıflık. Sadece boyunda değil, omuza, kola ya da parmağa yayılan bir karıncalama hissi ya da uyuşma çoğunlukla tek kolda hissedilir. Baş ağrısı. Bazen boyundaki bir tahriş kafaya bağlı kaslar ya da sinirler de baş ağrısını etkiler. Bu durum boyun kaslarının gerilmesi nedeniyle gelişen gerilim tipi baş ağrısına yol açabilir. Boyun tutulması ve ağrısı belirtileri ilerlediği takdirde uyumak da zorlaşabilir. Boyun tutulması neden olur? Levator scapula kası boynun servikal omurgasını omuzla birleştiren, boynun arka tarafında ve yanında bulunan bir kastır. Bu kas diğer kaslara nazaran daha hassas bir yapıdadır ve boyun tutulmasının en sık görülen nedeni bu kasta oluşan burkulmalardır. Bu kasların zarar görmesi şu nedenle olabilmektedir. Uyku sırasında boynun ters bir konumda kalması, spor yaralanmaları gibi kafayı yana iten düşme veya ani darbeler sonrası, yüzmek gibi başın sürekli tekrarlayarak bir tarafa döndürüldüğü aktiviteler sonrası, Uzun süre bilgisayar monitörü karşısında ya da cep telefonuna bakarken kötü bir duruşla oturmak. Kaslarda gerginliğe yol açabilecek aşırı stres veya kaygı yaşamak. Uzun süre boyun ile omuz arasında telefon gibi bir cisim taşımak. Boynun tutulmasının sebebi spor yaralanmaları gibi kazalardan hemen sonra başlamak yerine gün içerisinde aniden de başlayabilir. Böyle durumlarda sebebin belirlenmesi daha zor olabilir. Bunun haricinde yaygın olmasa da boyun tutulmalarının farklı sebepleri olabilir. Nadir gözlenen bu tip durumlar altta yatan bir bozukluğun servikal omurgayı etkilemesi sonucunda da gelişebilmektedir. Servikal omurga rahatsızlıkları, osteoartrit, romatoid artrit, boyun fıtığı, sinir sıkışması, fibromiyoloji, duygusal stres nedeniyle gelişebilir. Menenjit ve bazı enfeksiyonlar da boyun ağrısına sebep olabilir. Boyun tutulmasına ne iyi gelir? Boyun tutulmasında evde kendi kendimize uygulayacağımız birkaç yöntem bulunmaktadır. Bunlardan bazıları şu şekilde sıralanabilir. Dinlenmek. Her doku gibi kas dokusu da yenilenmek ve iyileşmek için zamana ihtiyaç duyar. Bu nedenle hasar görmüş dokuların iyileşmesi için birkaç gün dinlenmesi gerekmektedir. Özellikle ilk 2 gün araba kullanmaktan kaçınılmalı, boynu zorlayan normal fiziksel aktiviteler ertelenmelidir. Bununla beraber bir kas fazla kullanılmadığında zayıflamaya başladığı için dinlenme süresi birkaç günü geçmemelidir. Soğuk ya da sıcak kompresler uygulamak. Boyun tutulmalarında ilk 24 ila 48 saat aralığının en şiddetli olduğu zamandır. Bu zamanda soğuk uygulamak enflamasyonun azaltılmasını sağlarken sıcak kompres ise kan akışını destekleyerek gerilen kasların gevşemesini sağlar. Her iki yöntemde de dönüşümlü olarak kullanılabilir ya da her insan farklı kompresten daha fazla fayda sağladığı için deneme yanılma yöntemiyle size hangisinin daha iyi geldiğini belirleyebilirsiniz. Hafif esneme hareketleri yapmak. Hafif esneme hareketleriyle boyundaki sertlikleri azaltıp boyuna daha fazla hareket kabiliyeti kazandırılabilir. Bir fizyoterapistten bu soruna karşı yapılabilecek hareketleri öğrenmek bu konudaki en doğru yaklaşım olacaktır. Hafif egzersizler yapmak. Yürüyüş gibi vücuda oksijen girmesini artıran hafif tempolu egzersizler kasların iyileşme sürecini artıracaktır. Bunun yanında kişi ağır tempolu egzersizlerden iyileşme sürecinde kaçınmalıdır.
Boyun tutulması riski nasıl azaltılır? Sağlıklı bir duruş için dik oturuş alışkanlığı kazanmanız gerekir. İş yerinizdeki bilgisayarın ya da ekranın yüksekliğini artırarak eğilmeleri engelleyebilir, fazla aynı pozisyonda kalmayı gerektiren işlerde düzenli aralıklarla ara verebilirsiniz. Daima sağlıklı ve dik durmaya alışmak, ağrıları önlemek için uzun ama sağlam bir yoldur. Bunun haricinde boynunuzu güçlü ve esnek tutmaya özen gösterin. Boyun kasları güçlü ve esnek olduğunda sağlıklı duruşu destekler ve spazm olasılığını düşürür. Boyun tutulması nedeniyle ne zaman doktora başvurulmalı? Boyun tutulması genellikle bir hafta içerisinde kendiliğinden geçer. Eğer boyun tutulmanız bir haftadan uzun sürüyorsa, sık sık boyun tutulması yaşıyorsanız doktora başvurmanız gerekmektedir. Bunun haricinde boyun tutulmasının yanı sıra kişide baş ağrısı, ateş, kusma, aşırı uyku hali, bulantı gibi semptomlar gözleniyorsa kişi acilen en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalıdır. Fizik tedavi veya nöroloji uzmanları boyun tutulması teşhis ve tedavisi konusunda başvurulacak hekimlerdir. Boyun tutulması nasıl geçer? Boyun tutulması bir kas burkulması olduğu için normal bir kas yaralanmasında uygulanan tedaviler burada da geçerlidir. Bunun için öncelikle ilaçla tedavi kullanılabilir. Enflamasyonu azaltarak çalışan steroid olmayan antienflamatuar ilaçlar tipik olarak boyun tutulması ve ağrısı için ilk tedavi seçimidir. Reçetesiz satılan ilaçların riskleri, olası yan etkileri ve ilaç-ilaç etkileşimleri vardır. Bu nedenle herhangi bir ilacı almadan önce eczacınız ya da doktorunuz ile görüşmeniz gerekir. Boyun tutulmasının şiddetine göre hekiminiz kas gevşetici ilaçlar reçeteleyebilmektedir. Boyun tutulması çok ciddi ise, sıkça tekrarlıyorsa, altta yatan nedenlere bağlı olarak hekiminiz şu tedavileri uygulayabilir. Fizik tedavi. FTR uzmanı tarafından belirlenen boyun güçlendirici egzersizler ağrıların hafifletilmesine yardımcı olabilmektedir. Transkutanöz elektriksel sinir uyarımı. Bu yöntemle ağrılı bölgenin yakınına yerleştirilen küçük elektrot sayesinde ağrıyı hafifleten küçük elektrik sinyalleri yollanır. Kısa süreli immobilizasyon. Boynu destekleyen yumuşak bir boyunluk ile kısa süreli, bir seferde 3 saatten az olmak koşuluyla boyun desteği sağlanabilir. Steroid enjeksiyonları. Kasları uyuşturan kortikosteroid ilaçlar doktorlar tarafından enjekte edilebilmektedir. Boyun tutulması ameliyatı. Çok nadiren de olsa cerrahi yöntemler uygulanabilir. Omurilik sıkışmasının giderilmesi için bir seçenek olabilmektedir.